İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı beyine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Hadi başlayalım. Hı? Ama arkadan saldırmak hiç olmuyor. Nişancılığa biraz çalışmanız lazım. Olsa kurdele de takardım ama. Şimdilik bununla idare edeceksiniz. Bir yere ayrılma, geliyorum. Oo. Bütün arkadaşlar toplandık diyorsunuz. O zaman ben şöyle yardımcı olayım.
Saklanmana gerek yoktu. Zaman kaybettin.
Kalabalık bir grupla karşı karşıyaydı Cezeri. Plan yapması gerekiyordu.
Yani.
Akıncı aynı anda birden fazla kişiyle mücadele edebilir, hızlı düşünebilir ve onun yerine de plan yapabilen bir yapay zekanın desteğiyle, ki o ben oluyorum, ara vermeden operasyona devam edebilir. Düşünmesini gerektiren bir durum yoktu.
Duruşunu görüyor musun? Bu duruş yüzünden hızını yavaşlatıyorsun. Biraz daha dik durup aniden büyük adımlarla harekete geçmen gerekir.
O kadar güçlü ve korkusuz ki üstesinden gelemeyeceği hiçbir zorluk yok. Resmini bir an bile yanımdan ayırmıyorum. Ha?
Bak güzel kardeşim, aslında Hilal Savaşçısı diye biri yok. Tüm bunları uydurma. Kimse büyük resmi göremiyor. Sürekli bir kaos. Efendime söyleyeyim, sürekli bir gizem. Sürekli kaos. İyiler, kötüler falan filan.
Allah Hilal Savaşçısını başımızdan eksik etmesin. Oğlum, bizim üst komşu var Neriman. Ay çocukları çok ses yapıyor oğlum. Her gün tepiniyorlar, insanı uyutmuyorlar. Bana bir çare bul. Değil mi çocuğum? Önceden haber ver, dış kapının otomatiğine basarım ben.
Hilal Savaşçısı ile ilgili sokaktaki vatandaşın kafası hala karışık. Üç yıl önce hayatımıza girmiş olmasına rağmen hala gizemini koruyan bir süper kahraman. Ancak Nergis Emiroğlu'yla Hızlı Haber, Hilal Savaşçısı'nın izini sürmeye devam edecek. Gün be gün onun dış görünüşünü, nereden ve neden geldiğini, özellikle gerçekte neyin peşinde olduğunu anlamak için onu izleyeceğiz. Takipte kalın.
Hadi ama akşama kadar burada sizi mi bekleyeceğiz?
Şahıs caddede yürüyen bir adamı etkisiz hale getiriyor ve sonra servis aracına biniyor. Şu an kayıp olan adam şirketin şoförü, genç adam da güvenlik elemanlarından.
Aa. Güvenlik aracı neden kaçırılmış ki?
Bilmiyorum. Bu olaydan yaklaşık bir saat sonra aynı araca farklı bir bölgede rastladım. Şüphelinin yanında dört kişi daha var ve servis aracının koltuklarını söküyorlar. Şoför koltuğunda kimliğini tespit edemediğim bir adam var.
Bu işten hiç hoşlanmadım. Burnuma kötü kokular geliyor.
Oda parfümleri aktive edildi.
Yapay zeka tabii.
Oh, mis
Vay
Hı?
koktu.
arkadaş.
Neyse siz anlaşırsınız. Ben şimdi gidip şu olay neymiş bir bakayım.
Bu firma hakkında ne biliyoruz?
Türkiye'de insansız hava aracı üreten en önemli firmalardan biri.
Verileri neredeyse kopyaladım. Birazdan biter efendim.
Daha hızlı. Çabuk olun, zamanımız yok.
Sen kimsin?
Davetsiz misafir. Hmm. Hop. Ha?
Beykoz Baklacı semtinde olay var. Hazırlanın, gidiyoruz.
Bu iş böyle olmuyor işte. <clears throat> Geç öğreniyorsunuz değil mi? Tamam, artık sıkıldım.
Bak şimdi ne yapacağım? Dikkatlerini dağıtacağım.
Sağ ol ya.
Etrafınız sarıldı. on saniye içinde teslim olmazsanız müdahale etmek zorunda kalacağız. Bir, iki, on.
Birkaç sayıyı atlamış olabilir mi? İyiymiş.
Biliyorum, ben yaptım.
Ha! Hoş geldiniz. Eşli dansları severim.
Hilal Savaşçısı da burada. Etrafını sarmışlar. Yardım mı etsek?
Olur tabii. Yardım edelim. Neyle edelim? Kamerayla mı? Hı?
Şşt, sessiz olun.
E hadi.
Hala çalıştıramadın mı?
Hadi, hadi. <laughs> Çalıştı.
Sizin bir şey yapacağınız yok. Ben şunu bırakayım. Ateş etmek şimdi mi geldi aklınıza? Ah ya.
Taner kaçar.
Aa, bak oradalar.
Ha, bunun için mi açtın kapıyı?
Niye gidiyorsun ki? Ben onu uydudan takip edeceğim. Takip edilmediklerini düşünsünler. Kargoyu istedikleri yere götürmelerine izin verelim.
Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Evet.
Of.
Tamam tamam, her şey kontrol altında. Güvendesiniz. Bendesiniz.
Ya tabii. Olay bitti, Taner geldi. Hiçbir şey yakalayamadık.
Yakalayamadık ama yakalayacağız.
N- nereye gidiyoruz? Ne oluyor?
Koş hadi koş.
Onu yine yakalayamadık.
Bu sefer başımız dertte. <laughs> Günaydın dayı.
Ne yapacağım ben bu haylazlarla? Sabah sabah ödüm koptu.
Dayı, gerçekten kötü bir niyetimiz yoktu.
Tabii canım.
Bilal'le oyun oynuyorduk. Tamam, tamam dayı, özür dileyeceğiz. Korkutmak istememiştik.
<laughs>
Sadece oyun oynuyorduk.
Günaydın beyler.
Günaydın efendim.
Hoş geldin Fatih. İşte yeni öğrencilerin. Selim, Elif, Zehra ve Mehmet.
O benim. Güzel bir dönem geçireceğiz. Sizi görmek harika arkadaşlar.
Hoş geldiniz hocam.
Ben de çok heyecanlıyım. Sizi yalnız bırakayım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar önce bir tanışalım isterseniz. Ben Fatih.
Aktolga. Boğaziçi Üniversitesi Elektronik Mühendisliği ve Tarih bölümlerinden birincilikle mezun olmuş.
Mezun olduktan sonra yapay zeka alanında birçok teknoloji şirketine danışmanlık yapmaya başlamış.
Ülkedeki en iyi on yazılımcıdan biri. Tam bir teknoloji dehası.
Burada yazanlara göre aynı zamanda teknoloji ve tarih öğretmeni.
Araştırmışsınız beni.
Çok başarılı bir yazılımcıyken dört yıl önce özel bir görevlendirme ile Milli Arşiv binasında öğretmen ve dijital arşivleme uzmanı olarak çalışmaya başladı.
Evet. Hem dijital arşivleme uzmanı hem de öğretmen. İki bölümü bitirmek, iki alanı bir araya getirmek.
Şimdi böyle arka arkaya söyleyince biraz şaşırtıcı oluyor ama aslında ikisi birbirinden çok da farklı alanlar değil arkadaşlar. Neticede teknolojinin de bir tarihi var değil mi?
Ders başladı galiba.
Örneğin El Cezeri. Bu topraklarda doğmuş bir bilim insanı. Sibernetik ve robot bilimi konularında dünyada çalışma yapan ilk insan. Eğer tarihi bilmezsek geleceğe ulaşamayız.
Ben ikna oldum ama daha fazlasını öğrenmek isteriz.
E başlayalım o zaman.
Kargo yarın sabaha karşı limana ulaşacak ve özel jete aktarılmak üzere yola çıkacak.
Kaçırılan kargo ile ilgili bilgi ver Cezeri.
Üzerinde çalışıyorum. Gelişme olursa haberinde olacak. Söz.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol ablacığım. Şunu da mama kaplarına dağıtıversene sana zahmet. Benim eve geçmem gerekiyor. İkizler acıkmıştır.
Hı?
Ne o? Yine iyilik peşinde misin? Geceleri yeterince iyilik yapmıyor musun?
N- nasıl yani?
Ne o? Kekeliyorsun. Artık saklayacak bir şey kalmadı Hilal Savaşçısı. Bence daha fazla uzatmayalım.
Neyi uzatmayalım canım? Nereden çıkarıyorsun bunları?
Hilal Savaşçısı sürekli iyilik yapıyor. Sorun görünce müdahale ediyor. Sen de öylesin. Profili çıkardım Fatih Bey. Mamaları yavaşça yere bırak ve itiraf et.
Bana bak, dünyada iyilik yapan, kötülükten uzak duran pek çok insan var. Bence arada sırada mahalleden çıksan iyi olacak Furkan.
Hmm, dediğin gibi olsun. Yakında daha kesin bilgilerle döneceğim.
Hadi sen de gel bakalım.
Dayı.
Fatih'cim hoş geldin. Aç mısın? Yemek yer misin?
Ablacığım aç değilim, sağ ol.
Anne, anne.
Uydu görüntülerinden kargo üzerindeki seri numaralarını araştırdım ve eşleşme buldum. Kargo araçtan başka bir araca yüklenmiş. Şimdi de bir gemiye aktarılıyor. Konum bilgisi gönderildi. Gemi ayrılmadan yetişmen gerek.
Benim önemli bir işim çıktı. Uzun sürebilir, beni beklemeyin. Üzgünüm çocuklar. En yakın zamanda telafi edeceğim ama.
Bu adamla bir süre uğraşacağız galiba.
Öyle mi dersin?
Elinizdekileri kullanmayın. O kargoya zarar gelmesin.
Yalnız on beş saniyedir bu pozisyonda duruyorum. Gelecekseniz gelin artık.
Bir kadından komut alıyorlar. Ses analizini yaptım. Kendine çok güvenen, tehlikeli bir kadın.
Bakalım şimdi ne yapacaksın Hilal Savaşçısı?
Artık şu olaya bir el atsan diyorum.
Karanlıkta dansa var mısınız? Hadi.
Aa, en sevdiğim. Öyleyse dans edelim. Sıra sizde. Ama nereye? X-ray modu. Tamamdır.
Orada dur bakalım Hilal Savaşçısı.
Sen <clears throat> o kadınsın. Sonunda tanıştık.
Ta kendi.
Sakal güzelmiş.
Akıncı cephanen azaldı. Enerji kalkanın zayıfladı. Ve polis gelmek üzere, kendini koru. Yeter.
Ona ben karar veririm. Hı? Hey, nereye? Benden bu kadar.
Ne diyeceğim ben şimdi? Sorun yok efendim. Dediğiniz gibi planı gerçekleştirmenin başka yolları da var. Kapattı.
Ay içini öyle bir rahatlattın ki bu gece güzel bir uyku çeker.
Seninle gurur duyuyorum Akıncı. Ülkemiz için çok önemli çalışmalar yürüten bir şirketi büyük bir dertten kurtardın.
Bir tür insansız hava aracına yönelik birçok yazılım ve tasarıma ilişkin bilgiler kopyalanmış. Anladığım kadarıyla şirketin gizli yürüttüğü bir proje. Özelliklerine bakılırsa günümüzde olmayan bir araç.
Özellikleri hakkında bilgi ver.
Bu zamana kadar elde edilmiş birikimler hava araçlarında bulunan teknolojiyle uyumlu hale getirilmiş. Böylece görülmemiş netlikte görüntüler alınabilecek. Günümüzde bulunan hava araçlarının uçabildiği en yüksek katman stratosfer iken bu araç mezosferde uçabilecek şekilde tasarlanmış.
Böylece başka araçlarla çarpışma riski ortadan kalkıyor.
Geliştirilen mercekler sayesinde yetmiş beş bin iki yüz elli sekiz milimetre odak uzaklığına ulaşabiliyor.
İnanılmaz.
Çok iyi.
Yeni teknoloji, G N S S, fotogrametri, uydu. Artık bu kadarı da tesadüf değildir. iki bin yirmi beşte uzaya eşi benzeri görülmemiş sayıda uydu gönderileceği kesin. Bu teknolojiyi ele geçirmek isteyenler eğer uydu gönderecek kişilerse, yeryüzünün tamamını çok daha etkin bir biçimde algılamayı hedefliyorlar demektir.
Kimsenin görmediği yerlerden herkesi ve her şeyi hiç olmadığı kadar detaylı şekilde takip edip kaydetmek isteyecekler herhalde.
Tamam, buraya kadar her şeyi anladık. Arkasında olan kişilerle ilgili bir fikrim var ama henüz emin değilim.
Benim de aklıma benzer bir ihtimal geldi evlat. Bu defa büyük bir oyunun içindeyiz. Üstelik henüz şehir diğer kötülerden bile arındırılmadı.
Biz de hepsiyle aynı anda ilgileniriz.
Mesajın alınmamış Rasta.
Mekanlarını dağıtın ve o zavallılara söyleyin. Rasta unutmaz.